Merhaba gençler, Unal Yapim olarak Orcs Must Die'nin yeni bir bölümüyle sizlerle beraberiz. Bu bölümde yeni bir hero aldım, onu deneyeceğim. Daha ilk oynayışım olacak ama denemek için fırsat yok tabi. Çok sağlam oynamamız lazım. Abi Hiko ile hemen bölgeleri kapatıp sağlam oynamamız gerekiyor. Önce şuralara bir gidelim.
Yeteneklerine baksana be.
Kanka yeteneği neyine bakayım, balta sallıyor. Sağ tıkladığımda baltayı atıyor. E ile üzerlerine zıplıyor. Ulan takılı kaldı resmen. Q'yla da donduruyor. Güzel yetenekleri de bütün mana pot bitti. İnşallah dolar. Başlatmayalım zaten dolana kadar. Sen nereyi kapattın? Gel gel, önce kapamayı harcama bence.
Ben direkt şuraları kapatayım da. Sonra unutuyoruz.
Ben bu iki yeri kapattım.
Tamam, ben de burayı kapattım. Artık bundan sonra bu karakter benim oldu. Benim. Just me.
<laughs>
Ben buraları şimdiden diziyorum.
Hiko'ya saldım karakteri. Diz diz.
Tamam, başlat.
Gel de yanıma öyle başlayayım. Hemen löp diye başlamayayım.
Sen başlat. Buraya koymasaydın keşke.
Alıyorum ya. Birazcık dursun sonra alacağım.
O güzel mi o karakter?
Bilmiyorum, iyi gibi geldi. Deneyeceğim. Paramız buna etti. 6000 filandı. Ucuz olduğu için bunu aldık.
İlk sen vur bakalım nasıl. Oha güzelmiş.
İyi donduruyor işte ise.
Oha lan ne güzel o. Lan arkadan kaçıyor. Sevdin mi?
Dondurması iyiymiş ya. Dondurması iyi kanka. 1-0 öne getirtir. Da potu deli gibi yiyor. Baksana kapıda adam kalmadı. İyi oldu ha.
Aynen.
Vallahi çok iyi hero.
Bu Oha devi de dolduruyor. Kaç kaç.
Çok iyi kanka, baksana kapıdan çıkartmıyoruz ya. Bu hero işe yarıyor ya. Manyak güzelmiş ha.
Tuzağa bile gerek yok.
Aynen, tuzağa bile gerek kalmadı. Vallahi çok iyi oldu. Hogarth gençler karakterin adı. Almak isteyen varsa alabilir.
Hogarth gelecek karşıya.
Gelsin gelsin. Aynısı geldi.
Lan donlu bu. <laughs>
Hogarth vs Hogarth. Kanka biraz geri gel, tuzağa kalsınlar.
Lan ölüyorum. Kanka ben kaçıyorum, canım çok kritik.
İkiye basla, ikiye.
Daha dolmadı, şimdi doldu.
Kanka bana gel. Ne oluyor lan, nereye uçtum lan? Sağ tıklayınca tabi nereye attı? Güzeldi ama yorulduk. Tamam kanka, artık malları toparlayalım, gel. Arka tarafa geçelim. Oradan gelecekler herhalde. Tamamdır, malları toparladık. Şimdi abi direkt ana birimden geliyorlar. O yüzden şu sağ tarafa sağlamlarımızdan hemen kuralım abi. 9-2 tane. Adamlar aynı bölgede hem yansın hem kıvransınlar.
It's no mountain pass, but will do.
Kanka buraya koyma la, önce karşıdan gelecekler. Bunları alsana.
Dur dur kalsın ya, bir şey zararı yok.
Da adamı almamızı engeller ya.
Hallederiz. İkimiz de çok güçlüyüz.
La oğlum güçlü olduğumuza bakma Allah aşkına. Ölüyoruz hemen çatır çutur.
Enemies are attacking on another front.
Geliyor psikolar. Biraz arkada karşılayalım. Gel gel. Alevler de yansınlar da. Tam bu kapıda karşılayak hepsini.
Allah Allah. Hazır mısın?
Hazırım. Hurra!
Cidden oyun aşırı zevkli.
Miniler giremedi değil mi? İyi oldu.
Kanka bak pot çıktı, potu al.
Sağ ol.
Aa. Gardiyan gardiyan gardiyanı koruyak. Çok iyi.
I will quit my
Gel kanka şimdi sola bakalım. Arkada yine karşılayak. Bu çıldırdı mı acaba, nasıl çıldırıyor ben onu merak ediyorum. E'si zıplayarak Q'su kalkanı şöyle vuruyor abi, çok güzel. Sağ tıkı da biraz donduruyor. Miniler gelirse zor, onun dışındakiler.
Barricades are under attack. They destroyed our barricades.
Herifleri hem donduruyoruz hem vuruyoruz valla.
Hem yakıyoruz hem donduruyoruz.
Aynen aynen, hem yakıyoruz hem donduruyoruz. Abo! Oğlum efsane oldu ha.
Kudurma sakın.
Kudurmuyorum kudurmuyorum. Herifler cortladılar resmen. Gel gel gardiyana yardım edelim.
Geldik kanki.
Helal be.
O karakteri sevdin sen değil mi?
Ben beğendim kanka. Sen de kurtla oyna, oyna bol bol. Gel gel geri çekil. Şu ortadan karşılayalım. Aa bu sefer buradan geliyor çakallar. Bura açılacak herhalde. Ya burada ya ikinci roundda açılacak ora. Allah! Sersemleten kadın geldi.
Gel gel, aynı taktik. Birazcık daha geri. Tamamdır.
La ben ne yaptım la?
Kudurdum ben.
Buradan geliyorlarmış. Ben de kaçan mı oldu diye bakıyorum.
Senin düz vuruşun mu donduruyor?
Aynen aynen, hiçbir şey yapmıyor. Yeteneği çok iyi ya. Tamamdır. Kanka sağ taraftan gelecekler. Burayı hiç elleme. Oraya koyma oraya. Gel gel.
<laughs> Neyse bitti para.
Besleme orayı, gel gel.
Ah.
Kanka şuradakini alsana. Koş koş. Koş koş.
Neredekini?
Şu yerdekini alsana. Burayı kapatacağım.
Ha bizim taktiği mi yapacaksın?
Aynen onu yapacağız. Başka ne yapalım?
It's good here. Him like traps.
Yerde hiçbir şey kalmadı ama inşallah dayanırız ya burada.
Başlat.
Kanka önce şu ortayı alalım, gel gel. Şu ön tarafımı alalım.
Look out! Our defenses have been breached again.
Burası zorlayacak çünkü.
Arkadan geliyorlar, dolanacaklar.
Go through the gate.
Çıldırabilirsin. Lan içeriye bir küçükler giriyor.
You will pay for this! Intruder!
Kaç kaç, geri kaç geri. Kanka şu ön tarafa gel, yine burayı koruyalım. Patlayıcılar geliyor.
Lan lan lan. Sola alıyorum ben.
Tamam ben sağa alıyorum.
Our guardian has fallen.
Mana potunu al.
Gel gel.
Mana potunu al. Kanka gardiyan koysana. Gardiyan.
Gittim. İyi, tek gardiyanla kurtardık la.
Home sweet forge.
Yarmayı koydum.
İyi yaptın.
They will not reach the rift. Seem good.
Good spot for giblets.
Good spot.
Ulan bu ne ya? Bir tane koydum hemen bitti ya.
Nothing will get past this.
Tamam mıyız?
Tamam mı? Çıldırabilirsin bak, sıkışacağız şimdi.
Havada yer kaldı mı ya?
Kaldı da gereksiz yerlerde var.
Şu ön tarafta koyayım.
Başlat.
Bir dakika kanka, hemen koyuyorum.
Başlattım hadi. Şu önden başlayalım. Önü tuttuktan sonra karşıya gidelim.
Our enemies are breaking through elsewhere.
Ben solu tutuyorum.
Tamam sen sola bak kanka, ben burayı hallediyorum.
We don't have enough coin for that. Broken through the gate.
Kanka buraya bir gel. Ya da neyse gelme gelme.
Geldim. Geldim geldim. Senin karakter tank karakteri değil mi?
Aynen kolay ölmüyor ya. Vuruyorlar vuruyorlar ölmüyorum valla. Gardiyanı koruyak hemen. Bir vuruyorum 3 kişi donuyor la.
Who disturbs my watch?
Dondurması çok iyi ya. Yoksa işe yaramaz karakter de.
Şimdi ikimiz de çıldıralım.
İlk başta bence çıldırmayalım. Sonlara doğru ben şu orta yere geleceğim, orada çıldıracağım.
Boss gelecek ya.
They've summoned a boss minion.
Çıldır kanka.
Kaçan var mı sen? Kaçanlara bak.
Vallahi hepsi öldü galiba.
İki kişi kaçmış.
Baha boss geldi. Boss'u dondur boss'u.
Vuruyorum vuruyorum. Boss'un beynini ezdik. Kim kaldı? Minikler kalmış.
Ben vallahi aşırı zevkli ya.
Helal be. Vallahi çok iyiydi. Gençler süper başardık. Bu karakter olunca daha kolay bitti. Yoksa zorlanırdık harbiden. Bu karakter işe yarıyormuş, onu gördük. Çünkü daha önce başka şeyle denedik, olmadı abi. Evet gençler, Orcs Must Die'nin ikinci bölümündeyiz. Bakalım burada neler yapabileceğiz. Öncelikle abi şuraya hemen gardiyanımızı koyalım. Şu adam daha sağlam.
Home sweet
Kanka buraya ben koyayım, sen şey yapma.
I guard the rift.
O ne lan?
Bilmiyorum, deneyeyim mi? <laughs>
It's no mountain pass, but we'll do.
Hiko'nun çılgın şeyleri var. Bence deneme kanka, para gidiyor.
Vuruyor lan.
Arkaya koy onu, al da. Herhalde ona saldırıyorlar.
Yani başka ne yapabilirler ki yani ona saldırmaktan başka.
O zaman burada güzel gider aslında.
This killed many enemies.
Kanka şunu şuraya koysana hemen kareyi. Şuraya. Heh.
Here.
Tamamdır. İki tane de oraya.
Good spot for giblets.
Allah razı olsun. Hadi başlatak.
Bir dakika. Bu ne?
This will
Ondan ben de aldım da param yetmedi. İnşallah alacağım şimdi. Herhalde daha sağlam ok geçiriyordur.
The enemy has opened a minion portal.
Kankam küçükler gelecek. Biraz geride duralım bence. Orada duralım ya. Savunma hattına geçmeyek.
Broken through the gate.
Buraya 9'dan 2 tane koyayım mı çakma asker? Şuraya koyayım, hepsi buraya gelsin, biz de buradan vuralım böyle böyle.
Oraya gelmez ya. Şuraya ortaya koyman lazım. Şuraya bir yere koyman lazım. Minikler geliyor.
Tamam, ben çağırdım. Şunlar minikler çok güzel kesiyor. Oha. Bu tuzak ne güzelmiş.
Pres ediyor ya. Pres ediyor. Yanına da bir tane ben koydum.
Biz bir de bu yüzden şey yapıyoruz ya.
Kanka böyle bir yer yapacağız işte. Geçemeyecekler. Arkada da zaten gardiyan var. Oğlum bunlar niye çalışmıyor? Kurgu biz varken çalışmıyor herhalde.
Enemies are attacking on another front.
Şu yukarıya koysana bir tane.
Yetmedi.
Bak şunu.
Param yok <laughs> kanka, yetmedi. Önden gelecekler ama yine arkada tutalım bence. Biz burayı koridor gibi azıcık daha mı uzatsak acaba?
Yok ya, paramız yok ki.
Şimdi para biriktiriyorum ben, arka tarafa şey yapacağım. Of of of, ne dondular la.
Küçükler geliyor.
Sıkıntı var mı? Yok.
Bak şimdi.
<laughs> Kanka ben arka tarafa gidiyorum. Bombacılar oraya gelecek çünkü. Ben orayı besliyorum şimdi.
Dur, aklıma bir şey geldi. Bombacıları bunlarla kandırayım mı?
They will not pass.
Olabilir. Ha aynen aynen. Gel ama şu ortaya koy. Buradan geliyorlar. Kanka nereye gidiyorsun?
Dur şunları saldım, geri geliyorum. Şuraya koyuyorum.
Koy koy. Yine de garantiye bırakmayalım işimizi.
This good here.
Yani sıkıntıya bırakmayalım işimizi.
Will be protected.
Nereye koyayım? Buraya koyuyorum. Önüne mi koyayım şöyle?
Aynen, bence orası iyi ya. Bir tane de sola koy. Kanka gel gel, burayı kırıyorlar. Şu ilk yeri kırıyorlar zaten. Şuralara koy gel. Heh.
They will not reach the rift.
Tamam.
Bakalım ne olacak. Gelek buraya koyalım.
Başlayak.
<laughs> Ben geçtim karşıya.
Ben bekliyorum.
Aha bombalar geliyor.
Geliyor geliyor.
Kanka şunlar şeye vurmadan gel gel. Kopyaya vurursa bunlar sıkıntı, bombalar vurmaz.
Kanka buradan da geliyorlar. Ben bunları alıyorum.
Barricades are under attack.
Tamam, tuzak işe yaradı.
Benim buraya koş.
Geliyorum. Tuzak işe yaradı.
Our barricades are under attack.
Nasıl girdiler lan?
Lan nasıl girdiler?
Kanka şu enerjiyi al.
Dur dur.
This killed many enemies.
Ben koydum buraya iki tane. Bomba gelirse patlatır oraya.
Him like traps.
Arkaya gel. Heh.
Çıldıralım mı?
Bence çıldıralım ya. Arkada zaten şey var. Erittik la resmen.
Bu ne lan?
Yok değil mi kimse? Tamamdır. Dört dörtlük oldu.
Alanı daha da daraltacağım.
This will work.
Daraltma daraltma. Bence böyle iyi. Bombacılar geliyor herhalde şu soldan ilk gelir.
Bak tek kalsın.
Hızlılar mı? Bombacılar mı anlamadım.
Ses gelirdi. Ratata diye ses gelir.
İyi oldu ya burası var ya. Resmen 300 Spartalı taktiği abi. Dar alandan kimseyi geçirtmiyoruz.
Çıldır öleceksin.
Daha ölmem.
Geçenler olmuş.
Ben öldüm. Ben öldüm. Ne yapalım?
Kanka buralar hep yakma alıyorum. Dur dur ben yakma koyuyorum. Kanka sen arkaya git de bariyer koy. Diğer tarafın arkasına. Vardı ya kötü yer.
Ha, tamam.
This kill many enemies.
Buraya gelen yanacak ya. Yavrum. Hadi başla. Atın Tergis Ç T T T.
Şey yapacağım. Şu tavana da koyuyorum.
O orada hiç kırılma var mı?
Past this.
Yok. O kopya işe yaradı.
Hiç kırılma yok değil mi?
Yok yok.
They've summoned a boss minion.
Bak burada var ama.
Geliyor hızlılar.
Bu hızlılar nasıl buradan geçmeyi düşünüyor hala anlaşılmıyor.
Our barricades are under attack. Destroyed our barricades.
Lan tahtayı kırıyor, tahtayı kırıyor. Geri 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 geri. Lan boss tahtayı kırıyor.
Our barricades are under attack.
Kanka sen orayı tut.
Enemies at the rift.
Tahtayı ben koyayım.
Uyanığı gördün mü?
Tahtayı ben koyayım tahtayı.
Bak.
Kanka şu üste tıklarsan bak top iniyor.
Kanka şöyle bir şey yapacağım.
Haberin olsun. Tamam, daha kaliteli bir tahtayı ben koydum. Oraya bir baksana kanka, kontrol etsene ne durumda.
Bombalar geliyor, bombalar geliyor. Koş koş koş.
Bura doluyor bura ama.
Buraya patlatacak.
Bura doluyor.
Ha oraya geliyorlar. Geliyorum sana. Buraya geliyorlarmış. Yanlış yer. Gel gel gel.
Our barricades are under attack. They destroyed our barricades.
Diğer tarafı patlattılar.
Allah!
Sen arkaya bak, ben buraya geçirtmiyorum.
Şu tuzaklar işe yaradı var ya.
Helal. Kanka şurada bak mana pot var, al hemen. Helal. Tamamdır. Kanka sen kaldır, ben koyayım. Hemen kaldır.
Yok.
Kalkmıyorum. Neyse tamam.
Kaldıramam da. Önemli değil zaten burası. Bak kanka şey koydum. Kopyalardan koydum.
Him like trap.
Tamam, burada biraz zorlanırlar. Kanka koş koş.
Aha geliyorlar. Çok zor ya.
Hem dondur hem yok et. Ulan adamlar hiçbir şey yapamıyor yemin ediyorum ha. Patır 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 patır.
Lan ne oluyor? Kanka ölme. Lan içeriye kaçtı. İçeriye kaçanları aldım.
Var mı sıkıntı?
Upgraded.
Yes. Yes baby.
Can lazım, can lazım.
İkiye bas.
Bana. Şuraya gardiyan koyayım mı ben?
İki yok mu? Gardiyan koy koy. Oraya koy da ne yapacak bilmiyorum. Uzaktan sıkar herhalde.
Bombalılar gelecek karşıdan. Buradan değil soldan gelecek.
Burada beni dövenler geliyor.
Yok gelmedi. Oo, benim yandaşlarım geliyor.
Baksana hemen öldüler.
They destroyed our barricade.
Kaç kanka kaç kaç kaç, öleceksin öleceksin. Arkadan iki kişi kaçtı. Arkaya koşuyorum ben. Lan küçük şeyler geçiyor. Bu ne lan?
Our rift has been compromised.
Küçük küçük şeyler geçiyor.
Ne oldu? Durum ne?
Küçük fare gibi, sıçan gibi şeyler geçiyor.
Kanka bizim yere bir baksana, patlama olabilir mi? Bak sağlam değil o yerler, gördün mü? Oralara iki tane şey at kanka çabuk. Ondan değil la, kule at he.
They've summoned a boss minion.
Koş koş, finaldeyiz.
Geliyorum yanına.
Gel gel benim yanıma gel.
Aha! Yok gel gel gel. Boss burayı kıracak. O boss burayı kırıyor.
Emin misin?
Eminim eminim. Tam.
Oğlum boss hemen o kadar gelmez la.
İyi gerçi boss senin oradan geliyor. Hattı bozma, hattı bozma. Çıldırabilirsen çıldır.
Daha çıldıramıyorum.
Çıldırdı.
Ben de çıldırdım.
Lan boss gidiyor, boss gidiyor. Geri geri geri. Allah. Boss içeriye giriyor.
We only have half our waypoints remaining.
Boss girdi. Ama bir şey olmuyor.
8 8. Allah. Çok kritik. Lan içeriye giriyor. Oh.
Aldık. Oh. Çok zordu. Boss'u ama alamadık. Boss aradan kaçmış. Nasıl kaçtı çakal hiç görmedim. Ulan boss girdiği için tek yıldız verdi. Yok böyle bir şey ya. Neyse gençler, buradaki amaç bence olabildiğince ufacık dar alan bir yer bulacaksınız. Orayı iyice daraltacaksınız ki adamlar oraya geldiği anda siz de patlatabilirsiniz. Ama bu hero'nun kesinlikle olması gerekiyor. Adam hem tank hem de donduruyor. Bayağı etkili. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarla yine karşınızda olacağım.